İyi diyorum, güzel diyorum Mertcan da. Şöyle bir durum var. Onun için iştirak programıyla alakalı yapılması gerekiyormuş. Yani o sadece yedi yüz yirmi p'de sana yayın veriyormuş. Ondan dolayı e, bu şekilde oluyormuş. Anlatabildim mi?
Hey everyone, feels great to have you back.
Yani bizlik bir durum değil. Twitch ortağı olmamız gerekiyormuş.
Scary called
Böyle bir saçmalık var ya. İstediğin çözünürlükte izleyebilirsin abi.
Apparently the Corps figured it wasn't safe in Japanese waters, afraid some local fishermen might harpoon it for scientific research.
Saçma ya. Bizde abone kaç şu an? Biliyorum, ben de telefondan baktım, donma yapıyor.
Honestly, it's quite the power move. Wonder what Militech will respond with.
Hatun bana çay verebilir misin? Şimdi iş güncellendi, soygun diyor. Soyguna mı gideceğiz? Gidelim soyguna. Biz buraya oynamadık mı ya? Akıcı da mı orada? Anasını Facebook olsa Facebook'ta nasıl olurdu? Baba ortama bak bak. Abi güneşten yanıyor. Araba mağazası var mı ki ya? Gidip araba alabileceğimiz. Bir bilginiz var mı? Bilgin var mı Mertcan? Oyunun her tarafı hata ya. Şuna bak. Arkadan çıkan egzozun oradaki şeylere bak. Bu da aracın bataryası mı? Nesi bu? Hala bak motor kullanıyorlar yani. Normal elektrik bir şey yok. Sesim geliyor mu? Az mı geliyor sesim, çok mu geliyor? Bir tık arttırabilirim. Ya abi gerçekten hani benimle alakalı bir durum değil ya.
Twitch'le alakalı bir durummuş. Şeye bak bakayım, ayarlarda falan var mı öyle bir şey? Bir internetten falan araştır bakalım be. Abi araba ne kadar biçimsiz ya. Sağ ol. Lan aşağı mı in diyor. Buraya mı gir diyor. Anlamadım ki. Buradan buraya girilir mi? Ya var mı öyle bir ayar işte? Şuraya arabamızı park edelim. <laughs> Şapka giymişiz bir de ya. Bir elbiseciye gidek mi? Yakında elbiseci var mı ki? Neredeyim ben şu an? Oradayım. Abi burada elbiseci var mı? Burada siber donanım taktırıp çıkartabilirsin. Şuraya bir gidelim ya. <clears throat>
Nice. Step on.
Teşekkür ederim. Hı? Yok yok. İyi mi yaptın? Ama boş ver abi, gerek yok. Oğlum nereye gideceğim ya? Oğlum aşağıda bir yerde herhalde. Hı, dükkan aşağıda bunu. Bak, tiplere bak ya. Şuna bak. Tövbe estağfurullah ya. Nereden gireceğim ben buraya? Hah.
You want your teeth broken?
Daha mı aşağı ineyim? Selamünaleyküm müdür.
Finally scrounged up enough eddies to pay you back in full.
Hold on to 'em just in case. You need 'em more than me.
Adam lan.
I'm taking them all the way to my grave, Vic. Here.
Para aktarılıyor diyor.
Thanks again for doing so much work on me without ever seeing an end.
Tek, tek kuruş olmadan diyor.
That's what friends.
Yardımcı oldun bana diyor. Adamın dibisin diyor.
I was thinking about swapping some chrome. You got any new toys?
Have a look.
Heh.
Neymiş? Tonzin enjektörü. Al abi. Al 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 al. Geri gel. Bu neymiş? sekiz zeka demiş. Bağışıklık sistemi. Bunda da bir şey yok. İskelet. Al abi. Başka ne varmış iskelette? Başka bir şey yok. Sinir sistemi. Al abi. Örtü sistemi. Al abi. Al bunu da. Kollar. Saygınlık. Montaj gibi bir şey var mı? Tamam. Taktın mı? Yeni eşya alanda. Ne oldu? Bunları takabiliyoruz mu? Envanter, harita, karakter. Almak için basılı tut. Taşıma kapasitenin yüzde altmışı. Tahribat. Kavgacı. Tamam, ben gidiyorum. Sonra gelirim hacı abi. İşimiz çok. Abi ne yapıyorsun sen burada ya?
Hey, you!
Arabam neredeydi benim?
Fuck all this!
Koşmayın lan, bir şey yapmadık size. Bu eşyaları aldık da biz taktı mı acaba bu eşyaları? Yan yan gidiyorum şöyle dönmeden. Bir de elbiseciye gidelim ya. Güzel bir elbise alalım üstümüze. Güzel bir elbiseci. Bu silahçı. Elbiseci çok uzakta diye biliyorum ben ya. Eşya satmak bırakmak için. Siber kasap. Bar. Keskin nişancı falan filan. Elbise neredeydi ya? Bayağı uzaktaydı değil mi elbise? Öyle bir şey gördüm ben. Neyse biz görev yerimize gidelim artık. Gelen patch biraz düzeltti oyunu. Yani bir tık olsa düzeltti. En azından altmış F P S'te oynayabiliyorsun. O tatlı oldu yani bence. Adamlar yaşıyor ya. Müziği biraz kıstım. Müzik çok tat vermiyor. Görev yerini geçtin demiyorsun hiç Mertcan ya. Hiç demiyorsun canım benim ya.
Şuraya arabayı park edeyim. Kaldırma şöyle çıkarayım. Hiç tepki yok hiç. Hiç en sonunda bir tepki gösterdi. Kaçıyor. Bak bak yüzü yüklenmedi şimdi. Hayırdır? Ne oluyor lan?
Cyber psychosis!
Ne dedi lan o? Silahlara bak şimdi. Nerede lan benim silahım?
No. Que ya tengo planes para esta noche.
Vallahi döşerim.
El Santísima Ma.
Ne yaptın? Kapat telefonu, kapat.
Te vas a enterar mañana.
Kapat telefonu. Hiç korkmuyorlar bak.
Yo también te quiero.
Canını seven kaçsın.
About time, Holmes.
Nihayet kardı, hadi bakalım. Ya geçtin geçtin dedim. Bak dedim diyor. Blade Wars nasıl?
What's new with Samara Wells?
Nasıl yavrum onlar?
Uh, you know, she's worried about me.
Şunu öldürsem ne olur ki?
Whatever. Can't help herself, you know?
Yasa buna son vermezsen N P C başı.
Checking to see if I'm not rotting in some dumpster, like most of the Wells boys.
Tamam tamam. İleri atla, hızlı saldırı. İki kez bas, ileri atla.
Really starting to wear on me. But,
Hadi gidelim. Efer'in ürünleri dillere destan.
The afterlife.
Hadi bakayım.
Oh, far and wide.
oh yeah?
Some of the Nomad Clan's biggest jobs were scored right here.
Don't surprise me.
Hiç şaşırmadım. İşin peşindeysen bu civarda hala mekan yok diyor.
Ain't no better place in Night City to land a gig.
Devam et. Sana hiç güvenmiyorum ama neyse.
Ready to get your cherry popped? <laughs> Yeah, come on.
Çok konuşuyorsun ya. Jack'i takip et. Yürü bakalım.
Place used to be a morgue. Believe that?
Mekan zamanında morgmuş. Aklını alıyor mu?
Who would have thunk?
I know, right?
Değil mi? O zamanlar cenaze törenleri falan düzenlenirmiş diyor.
Way before our time, that. Proper burials were still a thing.
And who might you clowns be?
We're friends of Dexter DeShawn. He's expecting us.
Bu cevap pek işe yarayacağını zannetmiyorum.
Yo, Dex. Got two live ones saying they're here to see you. Yeah? All right then. Says he needs a second or two.
İçki falan için takılın öyle.
Go get yourselves drinks or something.
Hep zaten bekletiyorlar.
Way ahead of you, viejo.
Jack'in yanında otur. Hadi lan yürü.
Nerve. It. Best leave ever.
Ne yapıyorsunuz lan? Burada sigara içmek yasak değil be.
Jordan Night City.
Ya kafalara bak kafalara.
Never hear it?
Hey.
Can you imagine?
Grab a seat.
Susan Forrest, Boa Boa, maybe even Morgan Blackhand.
Yani bir sus da iki muhabbet edek ya.
Went into town once. Fell asleep on that same bar.
Hey.
Grab a seat. Be with you in a sec.
Lo and behold, every dog
Tamam abla, kızma, ne bağırıyorsun?
Looks like we're up.
Sıra bize geldi galiba. Hadi bakayım. Şimdi burada yaşlı kadını görüyor musun ya?
Hey, you see that old lady there? That's Rogue. Best fixer in all of Night City.
Thought Dex was the best.
Rogue was lining up jobs when Dex was still shitting in diapers. <laughs> Place belongs to her.
Evet abla, ne vereceğim bize?
What can I get you?
You order.
Sen seç.
Two tequila old fashions with a splash of cerveza and a chili garnish.
Duo of Johnny Silverhands coming up.
Right on, chica.
Somebody did their homework.
Looks like the dog ate mine.
Age-old tradition. Drinks are named after our regulars.
Say I wanted a drink named after me. What would I have to do?
Snuff it. Mind-blowingly spectacular fashion. It'd often be best.
Ah, what a beautiful tradition.
Guess dying's a small price to pay for going down in history.
I live like a legend first, though, huh? Death. It's nothing but the final flourish.
Haydi bakayım. Haydi haydi haydi. Tamam, iç hadi iç. İç hadi iç.
To Night City.
İç iç iç.
And the afterlife. Ha ha! Oh, and by the way, name's Jackie Wells. You want to write down my recipe?
Hmm, sure.
Shot of vodka on the rocks, lime juice, ginger beer.
Ben içmesem iyiydi, kafa dönüyor.
Oh, and most importantly, a splash of love.
Bayağı sağlammış.
Ha ha! I'll remember that. Heard you were Dex's latest finds.
Just biz, no big deal.
How do you know?
My job to know. Look around. How do you think mercs earn their reps? Through gossip rivaling that of schoolgirls, that's how.
Bence burada şu Dex'i merak ediyorum kimmiş ya. Kalkayım ya. Nerede Dex, buranın müdavimi? Şunu da sorayım.
Dex a regular? You come here a lot?
A sort of long hiatus, matter of fact. Didn't show his face for nearly two years.
Tomcat's gotta walk his own path, right?
Hadi gidelim hadi.
Guess they weren't delivering.
Çıkalım, kalk kalk kalk.
Break a leg.
Thanks.
This way.
Ortama bak ya. Ne rahatsız bir ortam ya.
Damn, Holmes. You're huge.
Work out?
Hmm.
Same here. No, in the ring. You do some kind of exotic shit? Huh? Kempo? Ninjutsu?
Hmm.
Hmm, hmm.
Think you could take me? Drop me?
In here.
Este pinche tipo.
Oğlum sen Rus musun lan? Ha? Pis robot. Girelim mi?
That's right, Excelsior.
Orada mısın?
Cold hard eddies as per usual.
Selamünaleyküm.
Gotta bounce. Well, if it ain't Mister V.
Çık git kız buradan.
Whole family in one place. Ha! Finally!
First time
Oy.
And the flathead?
Yassı kafa.
Let's see this bad boy.
Yassı kafayı bırak diye. Al.
All right, then. Set your butts down comfy.
Sweet booth. It's soundproof?
Jackie.
Now, now, Mister Wells is right. We're gonna be going over some sensitive material. But if it's all right with y'all, I'd like to start with a question for Mister V.
Sor bakayım.
Evelyn Parker, how'd you fare?
Fena değil ama seni aradan çıkarmak istiyor.
Couldn't have gone better. In fact, she liked me so much, she made me another offer.
Another offer?
Mm-hmm. Kind where we ditch the middleman and split the pot an even fifty fifty.
What?
Ditch the middleman? <laughs> Shit, now that's rich. Clients never learn, do they? I do appreciate you sharing this info, though, Mister V. You see, trust is essential in any partnership that's to be long-lasting and fruitful.
Appreciation don't convert to eddies. And Evelyn offered us a bunch.
He's telling it like it is, Dex.
Biraz adamla oynayalım.
Y'all need not worry. Truly, we'll come to that.
Hep öyle diyorsun da.
How about we go over the plan? What you got for us, Dex?
This.
Çipi al.
Well, here goes nothing.
Me and Dex have already covered the fine deets. Ops-wise, should be a stroll on the beach.
Elaborate. I want to hear it.
A Delamain will drop your asses at the front door of Konpeki Plaza. You'll stroll right in thanks to your false identities. Then, with Bug's help, you'll breach the hotel subnet.
Mine and the Flathead's help.
Last but not least, you slip into Yorinobu's penthouse and clep the relic.
Goes without saying, we do this on the hush.
Her şeyi sessizce halletmemiz lazım diyor.
Ideally, no bodies.
Okuyor mu?
Not a one.
You'll have T-Bug on comms preparation.
Yarın cuma zaten, yarın yayın yaparız. Doya doya bugün öylesine açtım.
Time for your questions.
Ne demiş? Deprem bizi oraya götürecek araç. Ne diye ne, ne diye gireceğiz peki?
These new identities. Tell us more. What's our cover?
Hello, Ramon Victorino. And you're Harry Conwell.
Ramon? Yeah, okay. What do we say we're there for?
Biz as usual. Corpo arms deal. In case anyone asks, you there for a bogus meeting with Arasaka's defense rep, Hajime Taki. Anything else?
Var tabii ki.
How do we get in the penthouse?
Yorinobu's got barely any muscle. Hardest part'll be penthouse security. If we want to disable, we'll need to neutralize Konpeki's dweller, elite runner monitoring the hotel subnet twenty-four seven. Only catch is there's no way to get in the dweller's den from the outside.
Hold on.
Biraz detay öğrenelim.
How you want us to get inside a room you can't get into?
Trust me when I say whatever hit you think of, T-Buck solved it already.
This is where the Flathead comes in. You'll have to get him in the ventilation shaft, guide him to the dweller, and force the dweller to take a break. Flathead will stay there, jacked into the dweller. But thanks to that, I'll be able to roll out your red carpet and...
Gidiyoruz yani. İleri atla. Tamam. Gidelim. Şunu da sorayım da.
Transport's a Delamain.
Primus Cab Company in All Night City. Nada más.
Deshaun don't ever work with anyone but the...
Yeah, who needs creepy, nosy cab drivers?
And how he...
If everything goes as planned, Delamain will drop you back here.
Her şey plana uygun giderse diyor.
If things get sticky, you head for the safe house.
Which is?
The No-Tell Motel. Quiet, no questions asked. Make our next move.
Başka sorum yok.
Okay.
Hadi gidelim artık ya. Sal bizi sal.
I'ma cut you.
That's more like it, Dex.
Ka-ching, baby.
Last thing, Konpeki's got a strict no-lying policy.
Bırakın abi, olmuyor siz bu işi ya.
Security gates, the work.
Siz bu işi bırakın ya.
So you dogs will leave your les.
Mertcan sıkılmadın mı sen?
Oh, thanks, T.
Vallahi ben sıkıldım ya.
So, not to count chickens, but why don't we see our A's?
Vallahi sıkıldım ya. Çok konuşuyorlar abi. Çok kafam gelmiyor benim ya.
All depends how Miss Parker avails herself of her role. But a week, two tops, to my guess.
And what do we do while waiting? Sit around and suck air?
E D R P'ye başvuru at diyor.
You sit tight, heads down, 'cause old Uncle Arasaka is watching.
Hacı bir şey yapalım.
Now, as that old brick dog says, life's a banquet.
Değerlendirelim. Şimdi yayını kapatayım da. Gelen giden yok zaten.
Thirsty, don't get